Aa, orada pazarcı mı var? Merhaba abla.
Merhaba.
Ben şunlardan almak istiyorum da.
Tamam, alabilirsin.
Şu kaç lira bıcırık ile tontu? Ay Todi.
5 euro.
5 lira ha. Abla bunların ikisi kaç lira eder? 10 mu?
Evet.
Ha. Bu popit kaç lira?
O 2 lira.
2. Kalemler?
Onlar da 3 lira.
Tarak peki?
10 lira.
Hı. Abla ben şeyleri alacağım. Bir şunu alacağım.
Tamam.
Bir şunu alacağım.
Tamam.
Bir şunu al. Bunların ikisini alacağım. Bir de bir tane popit. Bir tane de tarak. Bir tane bu. Bir tane de şundan alacağım. Kaç lira ediyor bunların hepsi?
Bir göster paranızı. Şu yeter bana.
Tamam, teşekkürler. Para üstümü verecek misiniz?
Evet, vereceğim. Ah.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Kendinize iyi bakın.